Selam millet. Cumartesi, yine bir cumartesi, yine beraberiz. Evdeyiz. Sabah kahvaltımızı hazırlıyoruz. Saat olmuş iki. Spontan, gene spontan bir video çekiyoruz. Herkes bekliyordu zaten. Almanya'da ne gibi sosyal haklarımız var? Ben size kısaca bahsedeyim bildiğim kadarından. En basiti herkesin bildiği çocuk parası. Arkadaşlar, Almanya'da bir ailenin bir tane çocuğu varsa yüz doksan iki lira falan bir çocuk parası alıyor. Dediğim gibi çocuk parası yüz doksan küsür lira civarında bir çocuk olursa. Ama diyelim ki sizin iki çocuğunuz var. İki çocuk olursa bu para ne oluyor? Katlıyor birazcık daha. O zaman iki yüz küsür euro oluyor çocuk başı. üç, üç, üç çocuğunuz olursa bu iki yüz küsür otuz, iki yüz kırkları buluyor çocuk başı. Bu böyle katlıyor gidiyor. Onun için zaten millet beş tane altı tane çocuk yapan var. Ben bir tane Alman kadın gördüm, dokuz tane çocuğu vardı. Kadın otuz beş kilo. Yani öyle cinsler de var burada. Neyse. Bunları böyle ufak tefekten geçelim. Şimdi Almanya'da bazı yorumlar var işte, e, arkadaşlar yazıyorlar. Diyorlar ki Almanya'da yaşlanınca işte insanlar evsiz, kirada yaşıyor. Ondan sonra ne bileyim sürünüyor. Emekli olanlar Türkiye'ye geliyor. İşte Türklerden emekli olanlardan. Şimdi bilmediği tabii gerçekler çok. Bir sürü gerçek var Almanya hakkında. Yani bekara karı boşamak tabii ki kolay. Ama Almanya'daki sosyal haklardan bahsedelim. Şimdi Almanya'ya gelen Türkler, adam zaten yirmi beş otuz sene kırk sene burada çalışmış. Almanya'da emekli olmuş. Emekli maaşı ne kadar? bin yüz lira en... Bakın kırk sene çalışan bir insandan bahsediyorum. Güzel de bir fabrikada çalıştıysa bin yüz bin iki yüz lira emekli maaşı, bin iki yüz euro emekli maaşı alıyor. Şimdi bu adam zaten Türkiye'de en az üç dört daire bir iki dükkan almış. Yatırımını yapmış Mark zamanından. Şimdi Euro'ya geçti. Şimdi adam burada kalıp ne yapsın? Zaten Türkiye'de dört tane dairesi var. Tanesini yedi yüz Euro'dan gömmüş. Bir tane dükkanı var. En az bin beş yüz iki binden gömmüş. E, Türkiye'de emekliliğini de yapmış adam. Ödemiş buradan. Karısını da emekli yapmış Türkiye'den. Şimdi ben gördüklerimi anlatıyorum. Adam yazmış yorumun altına. Orada zaten millet aç, Türkiye'ye dönüyor. Ya arkadaşım, benim kuş beyinli arkadaşım. Sendeki beyni biz kuşa taksak kuş ters uçmayı bırak, düşer düşer. Yani bilmeden niye yorum yapıyorsun? Bilmeden neden atmaya çalışıyorsun? Türkiye'ye dönen adamların yüzde doksan dokuzu emekli insanlar. Zaten yatırımını yapmış insanlar. Türkiye'de arazisi var, evi var, dükkanı var, kiracısı var, bilmem nesi var, emekliliği var. Bir de Almanya'dan emekliliği var. Zaten bin iki yüz lira Almanya'daki emekliliği Türkiye'de dört katına hesap edersen, ben hesap etmeyeyim onu da sen hesap et. Çok biliyorsunuz ya.
Şimdi neyse, onu da buradan e, yerine taşı da koymuş olalım. <clears throat> Onun haricinde çocuğumuzun parasını aldık. İşsiz kaldık diyelim ki. Yani biz Almanya'da çalıştık. İki sene boyunca çalıştıktan sonra ilk geldiniz. İlk geldiniz Almanya'ya, bir şekilde evlilik için geldiniz. Bir şekilde oturumunuzu hallettiniz. Ananız Almandı, babanız işte ne bileyim İtalyandı. Bir şekilde buraya geldiniz. Ne oldu? Almanya'da iki sene çalıştınız. İki sene sonra firmanız kapandı ya da sizi işten çıkardı. İki sene sonra işsizlik parası adı altında size çalışmadığınız e, zamana bir sene boyunca işsizlik parası ödüyorlar. Bu da nasıl oluyor? Mesela bin beş yüz euro maaş alıyorsanız işsizlik paranız bin euro. Yani üçte ikisini devlet size işsizlik maaşı olarak ödüyor bunu. Gördüğünüz gibi şuradan Sabrina giriyor içeri. Ondan sonra çocuğunuz varsa bunun da bir prosenti dedikleri işte yüzde oranı var. Çocuğunuz varsa, iki çocuğunuz varsa ona göre artıyor ya da biraz düşebiliyor. Bu böyle oynuyor arada. İşsizlik parasınızı bir yıl boyunca hak ediyorsunuz. Ama şöyle de bir olay var. Türkiye'de işsiz kaldığınız zaman devlet sizin emeklilik sigortanızı yatırmıyor. Yani emekliliğinizi yatırmıyor. Devlet sizin sağlık sigortanızı yatırmıyor. İşte asıl ince nokta burada. Almanya'da işsiz olduğunuz dönemde bir sene boyunca diyelim ki işsiz kaldınız. Bu dönemde sizin emeklilik sigortanız da yatıyor, sağlık sigortanız da yatıyor, çocuk paranız da geliyor. Kiraya kadar bir de kira yardımı var. Hani o dönemde mesela az para alıyorsunuz ya, devlet sizin kiranıza da yardım ediyor. Anladınız mı ince noktayı? Türkiye'de işsiz kaldığınız andan itibaren açsınız. Ya ananız varsa ya birikiminiz varsa onu yiyeceksiniz. Sağlık sigortanız, bir hastaneye gittiğiniz zaman devlet bakıyor mu size işsizken? Bakmıyor. Ama burada bir sene boyunca sizin sağlık sigortanız da ödeniyor. İşsizlik paranız da maaşınız gibi yatırılıyor. Eğer maaşınız yaşamınıza elverişli değilse kira yardımı yapılıyor. Onun haricinde bir de emekli olacağınız ya, ileride kırk sene çalışmıştınız. O aradaki bir sene emeklilik sigortanız da yatırılıyor. Yani emekliliğiniz Rentenversicherung, onu da yatırılıyor.
İşte bütün mesele bu çizgide. Türkiye'de işsiz kaldığınız zaman ya Bağkur size diyor ki öde kardeşim diyor borcunu, ya diyor, sigorta diyor ki tamam senin diyor işvereninle alakan bitmiş bitmiş. Sonra işsizlik parası, eğer ki yirmi sene çalışırsanız ya da on sene ona işsizlik parası veriyorlar. O da ne kadar, ne, ne kadar zaman ödüyorlar ve ne kadar. İşte bizim anlatmak istediklerimiz bu. Almanya'da sürünüyor diyen adamlar var. Ya da Almanya'da her şey güllük gülistanlık diyen adamlar var. Ya en basiti bugün diyelim ki pazar ya da cumartesi biz evdeyiz. Şimdi ben Sabrina sucuklu yumurtayı çok seviyor diyelim. Türkiye'de ya sucuğun kilosu almış başını gitmiş. Pastırmanın kilosu olmuş yüz yüz yirmi lira, yüz otuz lira. Yani dediğimiz gibi her zaman bin üç yüz kazanan insan sadece ne bir kilo pastırma alsa yüz otuzunu veriyor. Burada pastırmanın en kralı Kayseri pastırması otuz lira, yani otuz euro. Tabii ki Türk lirasına vurursan, ama bizim bahsettiğimiz Türk lirasıyla Alman eurosunu birbirine çarpıştırmak değil. Biz sadece ne alım gücünden bahsediyoruz. Ha bu arada Sabrina'ya ben dün mesela sucuk aldım. Hani ayıp söylemesi, bunları ben utanıyorum yani söylerken. Ama gördüğünüz gibi kilosu on euro. Bir kilosu on euro. İşte bir kangal, kocaman kangala, bir de kasap sucuk yani. Neyse boş verin bunları. Biz artık bu et kilo mevzularını geçtik. Ben beş senedir burada yaşıyorum. Geldiğim günden beri çalışıyorum. Sosyal haklarımın hepsini Allah'ın izniyle kazandım. Eğer kadınsanız, çocuğunuz da varsa çok şanslısınız. Ben Augsburg'da yaşıyorum. yüz bin tane bayan varsa yüzde seksen, yüzde seksen beşi bunların yalnız yaşıyorlar. Çünkü devlet tarafından tam destekle ilerliyorlar. Çalışmadıkları zaman maaşları ödeniyor. Bu e, işsizlik parası adı altında değil. Çalı, çocuğu var. Ondan sonra e, devletin tam imkanlarından faydalanabiliyor. Yani Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de bir kadın kocasından boşandığı zaman ya babasının evine gidecek ya acından geberecek, iki çocuğunu alıp da nereye gidecek? Ama burada öyle değil. Devlet size evinizi veriyor. Ondan sonra sizin kiranızı ödüyor. Elektriğinizi, suyunuzu, telefonunuzu ödüyor. Bir de cebinize aylık bin yüz bin iki yüz lira da para koyuyor. Ondan sonra ama size devamlı iş gönderiyor. Diyor ki şurada iş var git çalış. Burada iş var git çalış. Size iş devamlı sunuyor.
Siz o işlere gitmek zorundasınız. Yani ben yok, ben yatayım ömür boyu, ömür boyu devlet bana baksın, öyle bir şey yok. Bakın bizim en alttaki komşumuz, hatta en alttaki komşumuz değil, bu bina üç katlı, altı tane daire var. Burada ben geldiğim zaman altı tane bayan vardı. Hepsi de yalnız yaşıyor. Bu binadaki altı bayan, altısı da yalnız yaşıyor. Biz Sabrina ile beraber yaşıyoruz şu anda. Sizi devamlı işe gönderiyor. Diyorsun ki benim işim yok, mesleğim yok. O zaman seni meslek okuluna gönderiyor. Diyor ki meslek yapacaksın diyor. Kendine göre bir meslek seç diyor. Sen ne yapabilirsin? Sen gidiyorsun işte o okulda meslek öğreniyorsun. O arada seni staja gönderiyor. Bunlar hep Almanya'nın sosyal imkanları. İmkanlardan bahsederken ondan sonra çocuk parasından bahsettik. Kira yardımından bahsettik. İşsizlik parasından bahsettik. Emeklilikten bahsettik. Ve emekli oldunuz. Almanya'da emekli oldunuz. Alman vatandaşları, Türk vatandaşları fark etmez. Geldiniz yetmiş yaşına, emeklisiniz. Hani bazı arkadaşlar var ya, devletten geçiniyorlar, yardım. Zaten Almanya'da emekli oluyorsunuz bir şekilde. Ama yedi yüz euro maaş alıyorsunuz. Ama bin euro alıyorsunuz, ama bin beş yüz. O sizin çalışmışlık yıllarınıza ve e, ömrünüzü nasıl geçirdiğinize bağlı. Almanya'da Altersheim denilen yerler var. Bu yerler yaşlı yurtları. Türkiye gibi e, düşünün. Yaşlı yurtları var. Buralar normal gördüğünüz gibi bizim e, evlerimiz gibi büyük. Bizim hemen mesela her yerde var bunlardan. Sadece ne bizim oturduğumuz şu bölümde, yani şurada bile üç tane var. İnsanlar buraya belli bir yaştan sonra kayıt yaptırıyorlar. Diyorlar ki ben diyorlar artık e, yalnız yaşıyordum zaten ya da ne bileyim çocuklarım var. Ben çocuklarıma yük olmak istemiyorum. Ya da eşi yatalak olup da mesela karı koca, ben bir Türk aile biliyorum mesela, karısı karısına adam bakamıyor diye evinde, ondan sonra şeye götürdü, Altersheim'a. Altersheim'da her gün yanına gidiyordu ziyarete. Bir oda düşünün. Otel odası düşünün. Bu otel odası gibi lüks döşenmiş, televizyonu var, yatağı var, masası var, tuvaleti, banyosu var. Bu binanın içinde yemekhane var. Yatalak durumdaysanız hemşire sizin odanıza yemeğini getiriyor, yediriyor, içiriyor, temizliğini yapıyor. Ondan sonra size çamaşırlarınız orada yıkanıyor, yemeğiniz veriliyor. Ondan sonra mesela eliniz ayağınız tutuyorsa, bu Altersheim'de yaşıyorsanız dışarıda arabanız var, park yeriniz var. Normal ev gibi kullanıyorsunuz. Sabah, öğle, akşam yemek çıkıyor. Kendi odanıza buzdolabı alabiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz.
Aynı ev gibi. Ama sizin emekli maaşınızın yarısını kesiyorlar. Yani diyorlar ki sana bir cep harçlığı işte iki yüz üç yüz euro. Mesela bin lira alıyorsan. Bunların da pahalısı ucuzu var. Herkesin yaşayabileceği standartlarda. Gidiyorsunuz oraya, hemşire geliyor sizi. Ölene kadar bakıyorlar arkadaşlar. Yatalak olduğunuz zaman ambulansı aşağıda kapıda bekliyor. En ufak bir müdahalede ambulans geliyor, sizi alıyor, hastaneye götürüyor. Orada bakıyorlar, iğnenizi yapıyorlar. Tekrar ambulansla tekrar e, e, yaşadığınız yere geri götürüyorlar. Dediğim gibi durumu iyi olanlar daha lüks e, Altersheim'lerde yaşıyor. Yani emekli maaşınızın durumuna göre lüks ya da işte otel gibi düşünün, tatil gibi düşünün. Ama bu yetmiş seksen yaşından sonraki bir tatil. Çok iyi bakılınıyor. Hemşireler odalarda, işte ne bileyim bakıcılar. Bir de böyle bir sosyal imkanı var Almanya'nın. Yaşlılara çok hürmet var. Ne hastanede ambulansla gelen yaşlılar daha öncelikli. Onları ilk önce alıyorlar. Ondan sonra sıra size gelince size. Eğer aklıma daha başka bir şeyler gelirse, zaten ben dediğim gibi hiçbir yere not almıyorum. Hiçbir yerden de bir şey yazmıyorum. Öyle spontan çekiyorum videoları. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Dışarı çıkar mıyız çıkmaz mıyız bilmiyorum. Dışarısı çok soğuk zaten. Kaç dereceymiş şu anda? Eksi iki derece. Dışarıda da hafiften kar çiseliyor. Evimizde otururuz. Bir de şu sosyal imkanlardan, sosyal imkanlardan bahsetmişken e, Almanya'da çalışma saatleri kırk saat arkadaşlar. kırk saat haftada çalışıyorsunuz. Bakın yedi gün kırk saat çalışıyorsunuz. İş imkanlarından bahsedeyim size biraz. İş hayatından. Orada da sosyal imkanlar var. Taşeron firmada çalışırken aklıma geldi, bir anda geldi ha. Benim gibi bir firmada fest olarak çalışıyorsanız yıllık otuz iş günü senelik izniniz var. otuz iş günü. beş gününü kullanmak istiyorum. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ben beş güne dokuz gün senelik izni kullanmış oluyorum. Yani benim yirmi beş gün daha olmuş oluyor. Siz bunu kafanızda hesap edin. otuz iş günü. Ama bu Leih firmada öyle olmuyor. Leih firmaya girerseniz yirmi dört iş günü size senelik izin veriyorlar. Leih firmalarda e, mesela bu Weihnacht, Weihnachten diyorlar ya yirmi dört e, Aralık'ta. O Weihnachten'de Weihnachtsgeld vermiyorlar. Leih firmalar vermiyor. Ama mesela benim çalıştığım firma e, Festvertrag olan, yani normal çalışıyorsanız orada bir de maaşınızın bu firmaya göre değişiyor. Tam maaş olarak veren var. Bir yılda bir maaş ikramiye olarak veren var. Öbürküsü yüzde kırkını veren var. Yüzde altmışını veren var. O da firmaya göre değişiyor. Yani Weihnacht.
Sonra o çalışmadığınız otuz iş gününü siz zaten ekstra alıyorsunuz çalışmadan. Orada sizin maaşınız zaten yatırılıyor. Yani var da var ya. Ya ölene kadar garantidesiniz. Yani devlet insanlardan para kesiyor. Bak yalan değil. Yani ben mesela diyelim ki iki bin beş yüz euro brüt maaş alıyorum. Elime geçen para bin yedi yüz euro. Yani benden ne kadar kesiyorlar? sekiz yüz euro para kesiyorlar arkadaşlar. Ama bunun için üzülmeyin. Zaten orada devlet size işsiz kaldığınız zaman bunun hakkını veriyor. Yani diyor ki senden diyor biz bu kadar para kesiyoruz. Ama sen çalışmadığın zaman ben senin diyor emekliliğini de yatırıyorum. Senin kira yardımını da yapıyorum. Senin elektriğini suyuna da yardım ediyorum. Senin sigortanı, sağlık giderlerini de hallediyorum. Daha ne olsun? Arkadaşlar yazıyor bana. Diyor ki abi ben diyor işte diyor oraya geldiğim zaman iş bulabilir miyim? Ya da ne bileyim bu meslek dalıyla ilgili iş bulabilir miyim? Ne kadar kazanırım? Arkadaşlar şimdi ben her meslekte çalışan bir insan değilim. Her meslekte çalışan arkadaşlarım da yok. Şunun cevabını size şöyle vereyim. Almanya'da saat ücreti geçerli. Eğer gece çalışıyorsanız bunun prosenti var dedim. Yani yüzde otuzdan yüzde yüze kadar çalıştığınız firmaya göre, işin ağırlığına göre değişiyor. Yani on euro saat ücreti alıyorsanız yirmi euro da alabilirsiniz gece çalışmalarında. Ya da on altı euro da alabilirsiniz. Ya da on beş euro da alabilirsiniz. O onun şeyine göre. Ama çalıştığınız firmanın büyüklüğü, yaptığınız işin profesyonelliği, yani yaptığınız işin firmaya ne kadar kazandırıyorsunuz? Adam mesela aynı işi yapıyor. Bir firmada yirmi euro kazanan var. Öbür firmada on euro kazanan var. Aynı işi yapıyor. O firmanın size biçtiği değer. Çünkü burada bir iş dalında uzmansanız her yerde iş bulabilirsiniz. Hani aynı firmadan binlerce firma var. Geçenlerde de bir arkadaş yazmış. üç yüz otuz liraya ev daha, yani kira mı olur falan filan mı olur diye. Arkadaşım biz oturuyoruz ve yüzlerce binlerce insan oturuyor. Hani sen bulamadıysan ben ne yapayım? Onun haricinde bir de iki bin iki yüz lira maaş mı olur diyor. Şimdi iki bin iki yüz lira maaş dediğim olay, adam gece çalışıyor. Götze firması. Götze firması dünyanın en büyük piston sekman fabrikası. Burada. Gemiler için, uçaklar için aklınıza gelebilecek her şey. Adam oraya giriyor Götze firmasına. Lay firmadan giriyor. Bakın Lay firmadan, taşeron firmadan giriyor. En az cebine gireceği net maaş bin yedi yüz bin sekiz yüz. Eğer gece vardiyelerinden de bunu koyarsanız iki bin üç yüz iki bin iki yüz lira net maaş giriyor cebine. Gece, çünkü dört vardiya çalışıyorlar. Orası bu firma metal döküm firması olduğu için yüzde yüz prosent veriyor gece çalışmasında. Yani on euro life taşeron firmadan girdiyseniz yirmi euro saat ücretiniz var. Gece vardiyasında Çalıştığınız zaman ne kadar çok çalışırsanız o kadar para alıyorsunuz. Adam yalan diyor ya. Ya böyle çalışan adamlar var, arkadaşlarım var. Yani niye yalan atma gereği duyayım bir kere? Yani neden yalan atma gereği duyayım? Taşeron firmadan iki bin iki yüz kazanıyor diyorum. Eğer ki Fest Arbeit yani Fest direkt girme şansı olursa, oradaki şefler patronlarla iyi anlaşırsa, hani birazcık orada daha böyle iyi kendini gösterirse, çalışırsa, işe gitmemezlik yapmazsan, devamlı hastayım ben, burada adamlar gidiyor işe başlıyor, ben hastayım. Krank yapıyorlar. Krank dediğimizde rapor alıyorlar. E, adam bir bakıyor, iki bakıyor. E diyor bu diyor götü başı ayrı oynuyor diyor bunun diyor. Ondan sonra işten almıyorlar onu. Onun için benim yalana atmak ihtiyacım yok. Yok yani yok. Benim öyle bir ihtiyacım yok. Niye yalan atayım ya? Yalan atacak bir neyim var yani? Nedenim var mı yalan atmak için? Bilgilendirmek alanında yalan olur mu? Yani Festvertrag'la çalışan adam en az üç binin üzerinde maaş alıyor. Döküm firması olduğu için, metal ağır firması olduğu için. Kaynak işi mesela çok güzel. Kaynakçılar çok güzel para kazanıyor. Bu argon kaynağı, gazaltı kaynağı, işte elektrik kaynağı, bu mesleklere olanlar iyi para kazanıyor. Onlar iki binin üzerinde net ellerine geçiyor. Yani öyle demek istiyorum. Şimdi işin firmasına göre, yaptığınız işin kalitesine göre, çalıştığınız saatlere göre iş değişir. Ben hiç kimsenin şurada aşçı adam diyor aşçıyım ben abi diyor. Orada diyor kaç para. Nereden bileyim ben? Ne bileyim ben? Gel çalış ama en önce yapmanız gereken tek şey Almanca öğrenmek. Almanca öğrenmeden sakın gelmeyin. Çünkü işsizlik kalırsanız, parasız kalırsanız belli bir süre sonra e, direnciniz yıkılıyor. Benim olduğu gibi. Ben ilk iki sene çalıştım. Çok kötü işler var. Aklınız hayaliniz durur. sekiz saat boyunca ayakta karton attığım biliyorum ben yedi sekiz ay boyunca. bin beş yüz tane on kiloluk karton ve her gün aşırı yürümekten ayak bileklerimin ağrıyıp evde sürünerek tuvalete gittiğimi de biliyorum. Direnciniz belli bir yerde yıkılır. Eğer Almancanız yoksa iş bulmakta zorlanırsınız. Bu sefer e, sevmediğiniz bir işte de çalışırsınız. Ama Almanca öğrendikten sonra o işi bırakıp başka bir yere başla, başlarsınız. Çünkü Almancanız vardır, konuşabiliyorsunuzdur. Abo bu video gene olmuş otuz dakika. Neyse. Ben bu videoyu burada kapatıyorum artık. Sabrina da acıktı. Yemek yapacağım ona şimdi, sabah kahvaltısı. Ben bütün bizi sevenlere, bütün arkadaşlarıma, bütün herkese sevgilerimi, saygılarımı, iyi, yani iyi dileklerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.